Değerli dostlar, bu yılın ilk programını bugün sunarken özellikle hayırlı yıllar, sağlıklar diler bütün dostlara. Şu açıklamayı arz etmek istiyorum. Bilindiği gibi geçmiş dönemlerde birinci meslek dalım çelik mühendisliği, ikinci ihtisasımda yazmış olduğum dört adet kitapla insani değerler üzerine geçmişti. Geçen haftalarda çelikle ilgili, çelik ve insanla ilgili mukayeseleri sundum. Bu hafta insani temel sorumluluklar ve insanlık üzerine altın sözler başlığıyla İnsan ve Ahlak kitabından bir özet takdim ediyorum. Şöyle ki, hayatın en e, kutsal ve başrol oyuncusu insan üzerine çok şeyler yazılmış, söylenmiş. Başlıca sorumluluklar, insan akıl, vicdan, düşünce, anlama, okuma, yazma, öğrenme, öğretme, dinleme, seçme, hoşgörü, sevme, sayma, acıma, verme gibi müsbet duygular ile unutma, ego, nefis, kızma, hırs, cimrilik gibi istenmeyen duygular ile donatılmış bir komplike, komplike bir varlıktır. Yumuşak huylu, ılımlı, sakin, hassas, cömert gibi mizaçlar yanında asabi, hırçın, duyarsız, cimrilik gibi zıt huylara sahip yaratılanların en üstünü çok yönlü, kompleks kişiliğe sahip, anlatılması, tarifi çok zor bir yapı özelliği taşır. Yaratanın özellikleriyle yüklenmiş olan insan çok sayıda nimetlere karşı ağır yükler ve sorumluluklar yüklenmiştir. En büyük görev ve sorumluluğu dünyanın imarı gibi faydalı, yararlı işler yapmak olan insan temiz ve güzel hayat yaşamaya layıktır. Geniş bir alanda tüm kabiliyetleri ile dünya ve ahireti kazanma gibi önemli bir imtihana tabi tutulmuştur. Özlediği huzur ve güven dolu hayata erişmesi bu imtihanla yakından ilgilidir. Aklı ve kendine verilen güzel hasletler ile yaşamında emredilen usul ve esaslara uyduğu ölçüde arzu ettiği ideal hayata ulaşabilecektir. Aklını kullanarak algıladığı eğitsel değerler, sahip olabileceği yüksek faziletler, insanlık imtihanını kazanabilecek veya kaybedecektir. Kazanması halinde yaratıcı nezdinde ve toplumun her kademesinde başarılı bir konuma gelebilecektir. İnsana yüklenen çok sayıdaki sorumluluk ve etkinliklerden bazıları: İlk emir oku paralelinde ilim ve bilgiye, eğitime önem vermek, bu konudaki birikimlerini, biriktirdiklerini topluma sunmak, çalışmak, üretmek, kazanmak, tasarruf etmek, cömertlik suretiyle veren el konumuna gelmek, zenginleşmek. Burası da çok önemli değerli dostlar. Veren el konumuna gelmek ve zenginleşmek. Ekonomik hayatın temeli olan ticari faaliyetleri gerçek gereksinimleri ile ifa etmek, örnek ve güvenilir ticaret adamı olmak. Hayatın her kademesinde insana faydalı örnek faaliyetlerde bulunmak, doğru ve kaliteli yoldan ayrılmamak, yararlı işler yapmak, sevgi, saygı, merhamet gibi duygularla insanlığı sevmek, zirai yaşamın devamı, sürekliliği bu duygular ile mümkündür. İdeal insan, insani sorumluluklar ile yararlı işler yapabilmektir. İnsanlara verilen değerlerin en hayırlısı güzel ahlaktır. İnsanların en makbulü, hayırlısı insana faydalı olandır. İnsanın mizanında en ağır şey güzel ahlaktır. Birbirinizle selamlaşınız, hal ve hatır sorunuz. Bilen insan bilmeyenden de sorumludur. Yaşamın dengesi ölçülü olmaktır. Aşırısı daima tersine döner. Her şeyin aşırısı haramdır. İnsan görünümü ile karşılanır, kişiliğiyle uğurlanır. İnsanın sağlığı üç şeyde mü- mümkündür. İşini sevmesi, hayatını kendini sevmesi, uyumlu ve mutedil olmasıdır. Elmas bile işlenmezse gösteremez cevherini, ancak insan okursa gösterebilir gerçek değerini. Değerler üzerine kurulmuş değerler değerlidir. Dünyada en zor şey insanın kendini bilmesidir. İnsanın bir hesabını bir de haddini bilmelidir. Kişi bildiğiyle amel etmedikçe alim olamaz. Bilgi bir insanın bin insandan güçlü kılabilir. Bilgili insan güneş gibidir, girdiği yeri aydınlatır. Adem'i insanı kamil yapan yegane unsur bilimdir. İnsan yaratılışı itibarıyla öfkeden daha çok merhamete meyillidir. Akrabalığın devamı ömrü uzatır, tersi ise kısaltır. Kazançlar on kısımdır, dokuzu helal kazançlar, biri de değerlerdir. İnsan için kendi çalıştığından başkası yoktur. Çalışanlar kötülük etmeye vakit bulamazlar. Sevebilen, çalışabilen insan yararlı iş yapabilen sağlıklıdır. Sevgi yaşam sanatını icra etme derecesiyle orantılıdır. İnsanın temel ihtiyacı sevgi ve mutluluk ve sorumluluktur. En sevilen, makbul insan sorumluluğunu bilen, görevini en iyi şekilde yapan kişidir. Tekraren rızkın onda dokuzu ticarette ve cesarettedir. Ticaretin temel şartı da dürüstlüktür diyor Fettah Güventürk İnsan ve Ahlak kitabından. Saygılar sunuyorum.